Geçtiğimiz günlerde gerçekleşen AK Parti İlçe Danışma Kurulu toplantısında İl Başkanı Kadem Mete, hazırlanan broşürlerimizi esnafımıza, mahallelerimize, evlerimize kapı kapı dağıtacağız, insanlarımızı bilinçlendireceğiz demişti. AK Parti İlçe Teşkilatı harekete geçti ve halkı bilinçlendirmek amacıyla kapı kapı gezdi, hazırlanan broşürleri dağıttı. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat, büyüme başlığıyla yer alan broşürde ekonomik gelişmeler ve bu konuda atılan adımlar halkla paylaşıldı. AK Parti İlçe Başkanı Turgay Öztürk yayınladığı mesajında tüm hemşerilerine teşekkür ederek, tüm teşkilatlarımızla hemşerilerimizi ziyaret ederek Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ilettik. Ekonomik gelişmeler ve atılan adımlar hakkında bilgiler verdik. Ülkemizin 2023 hedeflerini bir kez daha vatandaşlarımızla paylaştık. Teşkilat mensuplarımızı güler yüzle misafir eden, kucaklayan ve atılan adımları memnuniyetle takdirlerini ileten tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim etsin diyoruz dedi.